Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda inceleme ve fark bulma kapsamındaki commandleri ele alacağım. Git diff, git show, git blame commandlerini göstereceğim. Git diff ile başlayalım arkadaşlar. Git diff nedir arkadaşlar? Git projelerinizde yaptığınız değişiklikleri satır satır görmenizi sağlayan bir komuttur arkadaşlar. Temel amacı iki tane resource arasında, bu iki commit olabilir, e, dosya sistemiyle staging area olabilir, working directory staging area diff'i olabilir ya da direkt iki tane branch olabilir. Bunlar arasındaki farkları karşılaştırmaktır arkadaşlar. Kodu yazarken şu hissi olabilir sizde. Ben az önce neyi değiştirdim veya iki versiyon arasında ne fark var gibisinden böyle hislere kapılabilirsiniz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar işte henüz stage edilmemiş, yani add yapılmamış değişiklikleri görmek istediğinizde, stage area'daki farkları görmek istediğinizde, iki farklı commit'i karşılaştırmak istediğinizde ya da direkt branchlar arasındaki farkları görmek istediğinizde git diff yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek senaryo üstünden komutlarımızı execute edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir senaryo kuracağım. İki tane feature branch oluşturacağım. Birisi feature Ahmet Arabacı V bir olsun. Diğeri de feature Ahmet Arabacı V iki olsun. Arasındaki diff'leri görüntüleyelim. Onun üstünde örneğimizi yapalım. Gelip git switch c feature Ahmet Arabacı V bir diyorum arkadaşlar. Clear diyorum. İçinde sadece readme var şu anda. Bir tane dosya oluşturayım arkadaşlar. Touch test nokta txt diyelim. Bir test nokta txt ile gelip editleyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım içine. V bir branch first edit diyelim mesela. Sonra direkt commit diyelim bunu. Git commit m v bir branch first edit commit olsun arkadaşlar. Gelelim bir edit daha yapalım. V bir branch second edit olsun. V Q diyelim. Git add dedik arkadaşlar. Commit'te de bunun second edit'ini atalım. Gidip arkadaşlar switch yapıp V ikideki dosyayı da oluşturalım. Sonrasında diff incelemeye başlayalım. Git switch C diyorum. Feature Ahmet Arabacı V iki dedim. Şimdi burada iki tane daha edit yapalım. V test txt diyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Bunu da V ikilerine append edelim mesela. V iki branch'te geldi adam edit yaptı üstüne gibi düşünün. V ikideki first edit. Tabii commit, commit demeyi unutmayalım. Senaryomuz mantıklı olsun.
Geldim, bunu da git commit m dedim. V iki branch first edit commit dedim. Tekrar geldim. Vitest T X T dedim. V iki branch işte second edit dedim arkadaşlar. Okey. Bunu commitlemedim ama. Bu git diff'imde kalsın. Bu modified durumda kalsın arkadaşlar. Şimdi komutumuzu çalıştıralım. Gelip arkadaşlar öncelikle git diff diyorum. Git diff dediğimde bakın bana mevcut working directory'mi getirdi. Benim working directory'mde test T X T dosyamda şöyle bir fark var dedi. Yeni bir modified işlemi yapmıştım. Az önce son bir edit yapmıştım. O edit geldi sadece gördüğünüz gibi. V iki branch second edit geldi. Peki ben bunu stage'e atsam ne olurdu? Git add test T X T deyip stage'de dursa ne olurdu? Git diff yapsam arkadaşlar hiçbir şey gelmezdi. Stage'deki diff'i görüntülemek için de arkadaşlar git diff tire tire stage command'ini kullanıyorsunuz. Bu şekilde diff'i stage indeksi üstünde görüntüleyebiliyorsunuz. Peki bunu commit demeyeyim. Bu bu şekilde kalsın. İki tane commit'in diff'ini görmek istiyorum arkadaşlar. Gelip iki tane commit seçelim. Üçü arasındaki diff'e bakalım. Git diff diyorum. beş D iki yüz seksen yedi ile şu D yirmi iki sıfır doksan beş arasındaki farklar şunlarmış arkadaşlar. Şu V bir branch first edit'ten sonra ne yapılmış yani? Gelmiş adam V bir branch second edit atmış arkadaşlar. Peşine gelmiş V iki branch first edit atmış. Değil mi? Doğru. Doğru bir şekilde iki commit arasındaki diff'i görüntüleyebilmiş oldum. Bir de arkadaşlar git diff command'i ile iki feature branch arasındaki farkı görüntüleyebiliyorsunuz. Onu da direkt şu şekilde yapabilirsiniz. Git diff feature Ahmet Arabacı V bir ile feature Ahmet Arabacı V iki arasında ne fark var bana göster dediğinizde bakın V iki branch'in first edit'ini üstüne eklemiş bu kişi diye bunun diff'ini getirdi arkadaşlar. Özetle git diff command'i bu şekilde kullanılıyor. Bunları sağlıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim git show command'ine. Arkadaşlar git show command'i en basit tabiriyle bu commit'te tam olarak ne değişti sorusunun cevabını veriyor. Aklınızda bu şekilde tutabilirsiniz. Hem metadataları veriyor, üst verileri veriyor. İşte commit'i kim yapmış, author kim, date'i ne, commit mesajı ne gibi detayları veriyor. Hem de diff'i veriyor arkadaşlar. Hangi dosyalarda ekleme çıkarma yapıldığını satır satır diff'ini gösteriyor. Gelip bunu command'lerine bakalım arkadaşlar. Mesela git show dersem arkadaşlar bana son yapılan commit'i getirir. Ben son commit'imde V iki branch first edit diye bir şey yapmıştım değil mi? Bunun detayını getirir. Git show commit hash dersem tabii bir tane commit almam lazım. Git log One line diyorum. Mesela şu ikincinin içeriğini, detayını görüntülemek istiyorum. Git show D D dokuz F dersem arkadaşlar gider o commit'in bana detaylarını getirir. Ne yapmıştım orada D D dokuz F'de? V bir branch second edit yapmışım. V bir branch second edit doğru. Bunun detayını işte şu kişi tarafından atılmış, şu tarihte atılmış, şu değişiklik yapılmış gibi detay görüntülemeyi sağlıyor arkadaşlar git show command'i dediğim gibi. Ha, tag'im yok ama tag olsa şu şekilde tagler üstünden görüntüleme yapabiliyorsunuz. Sonrasında bir branch'teki belirli bir dosyanın içeriğini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bunun işte V ikideki şeyi değil de test T X T'yi değil de V birdeki T X T'yi görüntülemek istiyorum. Ne yapacağım? Bir gidip switch yapmama, checkout'lamama gerek yok. Git show deyip arkadaşlar feature Ahmet Arabacı V bir deyip neyi görüntüle? Test T X T'yi görüntüle dediğinizde gidip oradaki mevcut hali getirir arkadaşlar. V iki T X T dersem V ikinin test T X T'sindeki durumu getirir. Bu şekilde bir branch'teki dosyayı hızlı bir şekilde current haliyle görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Git show command'ı de temel olarak bu işlemleri sağlıyor. Git blame command'ine geçelim arkadaşlar. Git blame, Git versiyon kontrol sisteminde bir dosyanın geçmişini satır satır incelemek için kullanılıyor arkadaşlar genelde. Ya ismi her ne kadar e, suçlamak gibi e, o şekilde gelse de kulağa, asıl amacı bir kod satırının kim tarafından ne zaman e, hangi commit'le değiştirildiğini anlamak. Yani çok büyük bir dosya var. Yıllardır kullanılıyor. Yıllardır birileri giriyor, bir şeyler yapıyor, çıkıyor, ediyor. Hangi değişiklikler olmuş, kim girmiş, çıkmış, kim dokunmuş, hangi satırlarına ne müdahaleler olmuş. Bunları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kimseyi suçlama gibi bir amacınız yok ama ilgili kişiyle irtibata geçmek, yapılan değişikliği sormak, business'ını anlamak gibi ihtiyaçlarda git blame kullanmakta fayda var. Mesela bu V iki branch üstünde git blame command'inde örneğini yapalım. Direkt git blame dosya adı derseniz arkadaşlar bu şekilde benim bir dosya içeriğim varmış. Bunlar işte sırasıyla şu şu tarihte, şu şu saatte, tam şu şu saniyede yapılmış. Şu kişiler Ahmet Arabacı tarafından commitlenmiş ama şu henüz commitlenmemiş bir değişiklik var gibi bildiğiniz kaydımı tutmuş, yani logumu atmış, her şeyimi kaydetmiş. Yani adım adım benim yaptığım progresslerin transaction logunu basmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Peki benim dosyam on bin satır. Yani çok rezalet bir class'ta çalışıyorum. Ben oradaki değişikliğin hepsini böyle burada kaydıracağım mı? Hepsini getireceği için. Hayır arkadaşlar. Buna gelip Tire L deyip satır aralığı verirseniz, iki üç derseniz mesela ikinci ve üçüncü satırlardaki değişiklikleri getirir. En son o anda kim ne yapmış, neyi commitlemiş, kim commitlemiş gibisinden görebilirsiniz. E-posta adreslerini görmek isterseniz de arkadaşlar burada gelip git blame e deyip mesela test T X T'yi full verirseniz bu şekilde mail adresini ve tarih saat damgasını getirir. Yine dosyanın içeriğini satır satır getirmiş olur. Git blame command'i de temel olarak bu işlere yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu videoda diff command'ini ele aldık, show command'ini ele aldık, git blame command'ini inceledik, faydalarını konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.